Merhaba arkadaşlar, İnka Yayınları'nın T Y T Matematik Soru Bankası'ndan basamak çözümleme ile ilgili bir sorumuz var bugün. Soruya geçmeden önce bir ön bilgilendirme yapmak istiyorum. Genellikle şöyle ifadeler görüyorum. Ben o konunun videosuna çalıştığımda ya da o konunun kendisiyle ilgili sorular çözdüğümde arkasından gelen soruları çözebiliyorum. Ama bir deneme sınavında veya gerçek sınavda hangi sorunun hangi konudan olduğunu yakalayamıyorum diyenler var. Bunlar için ufak bir spoiler vermek istiyorum. Okuduğumuz soruda basamak bilgisi bize verilmişse, örnek vermek gerekirse A B C üç basamaklı doğal sayı ya da X Y iki basamaklı doğal sayı tarzında bir basamak bilgisi verilmişse, yani o basamağın, o sayının kaç basamaklı olduğu bize öncesinden söylenmişse yüksek ihtimalle bir basamak çözümleme sorusudur. Buna dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Ön bilgi olarak bunu cebe koyalım. Bu bizim hap bilgimiz olsun. Sorumuza geçecek olursak sorumuzda bizden istenilen ifade şu. K L L ve L K beş üç basamaklı doğal sayılar olmak üzere K L L santim uzunluğundaki bir tahta parçası yüz yetmiş üç santim daha uzun olsaydı uzunlukları eşit olacak şekilde iki defa kesilebilecek ve bu kesim sonucunda oluşan parçaların her biri L K beş santim uzunluğunda olacaktı. Buna göre K eksi L farkının mutlak değeri nedir? Şimdi soruda ben şunu gördüm. Soruda ilk başta verilen üç basamaklı doğal sayı derken basamakların, basamakların bize bilgisi verilmiş. Yani üç basamaklı üç basamak diyor. Buradan diyor ki yani bu bir çözümleme sorusu diyor aslında bize soru. Peki buradan sonra yapmamız gereken ilk şey denklemi kurmak. Ne diyor denklem? K L L santim uzunluğundaki bir tahta parçasını yüz yetmiş üç santim daha uzat diyor. Hemen aldım K L L. Ben bunu aldım yüz yetmiş üç santim daha daha uzattım. Peki bu durumda ne elde ediyormuşum? Bir tahta parçası ve oluşan bu tahta parçasının özelliği ne? Bu tahta parçasının özelliği iki defa kesilebiliyor. Arkadaşlar bakın, iki defa biz bir nesneyi kestiğimizde bir, iki, üç parça elde ederiz. Yani biz bir nesneyi kaç defa kesiyorsak, bir defa kesiyorsak iki parça, iki defa kesiyorsak üç parça, kısacası kesim sayısının bir fazlası kadar parça elde ederiz. Peki sorunun devamında ne diyor? Oluşan parçaların her birinin uzunluğu L K beş santimdir diyor. Yani benden yakalamamı istediği ifade bu burada üç tane L K beş santimin, üç tane L K beş santimin ilk başta verilen K L L'nin yüz yetmiş üç fazlası olduğu. Peki şimdi ne yapacağız hocam? Buradan sonra yapacağımız işlem basamak çözümleme. Hemen burada bir açalım. yüz K artı on L artı bir L. Peki artı yüz yetmiş üç eşitliğin sağ tarafına geçiyorum. üç çarpı parantez içindeyim. yüz L artı on K artı beş. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Denklemi düzenlemek. Yani önce sol tarafta başlayalım. Burada ne var? Bir tek düzenleyebileceğim on bir L geldi. Yani şu ifadeyi yazıyorum baştan. yüz K artı on bir L artı yüz yetmiş üç eşitliğin sağ tarafına geçiyorum. Burada yapacağım işlem ne? Dağıtmak arkadaşlar. O zaman verilen ifadeyi dağıttığımızda üç yüz L artı otuz K artı on beş elde ederiz. Şimdi bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa diyorum. Hemen aldım. Burada on bir L'yi eşitliğin sağ tarafına atarsam üç yüzden on bir çıktı. iki yüz seksen dokuz L kaldı. Aynı şekilde yüz K'yı sağ tarafa atarsam yani otuz K'dan yüz K çıktı bu durumda. Eksi yetmiş K kaldı. Peki eşitliğin sağ tarafında da bunu atalım hemen. yüz yetmiş üçten on beş çıktığı zaman da geriye yüz elli sekiz kaldı. Bakın bu tarz değer verme sorularında zaman kazanmanız için söylüyorum. Bilineni kullanın arkadaşlar. Yani burada ben dokuzla bir şeyi çarpacağım ve Aradaki fark işleminden sonra son basamağı sekizle biten bir sayı çıkacak. Zaten burada son basamağının sıfırla biten bir sayı olduğu görünüyor. yetmiş çarpı K. Bu durumda ben buradaki bir sayıdan ne yaparım? Son basamakta sıfırlı olan bir sayı elde edeceğim. Ama bu durumda ne yapmam lazım? L'ye değer verirken iki değerini vermem lazım. Yani neden? iki yüz seksen dokuzun iki katından elde edilecek sayı şu tarafa yazıyorum. beş yüz yetmiş sekiz olacaktır. Eksi yetmiş çarpı K. Bu durumda da yüz elli sekiz gelecek verilen ifadeye göre. Bak gerçekten de sonu sekizle biten bir sayıdan sonu sıfırla biten bir sayı çıkarsa son basamakta sekiz elde edeceğiz. Peki bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa diyorum. Bunu bu tarafa attım, bunu da bu tarafa atıyorum. Bu durumda dört yüz yirmi o da eşittir yetmiş K kaldı. Sadeleştirmemizi yapıyoruz arkadaşlar. Bu durumda da K eşittir altı oldu. Peki K'yı buldum altı. L'yi zaten ilk başta bulmuştum iki. Sorumuz benden ne istiyordu? K'dan L'yi çıkart, farklarının mutlak değerini al. Yani ikiden altı çıktı. Farklarının da mutlak değeri dört olarak geldiği için doğru cevabımız B seçeneğidir diyoruz arkadaşlar.